Ağaçlara kadar.
Ormana kadar gidiyor efendim.
Orman var ya, oraya kadar. Bu alan içinde bulunduğumuz e, alan yüz dönümlük e, bir alan yani şu anda ve e, bunun e, tapusu e, şu anda hazineye ait ve ön alım e, hakkı olarak da köy tüzel kişilerinde ön alım hakkı e, var. E, daha önce e, Fatih Başkanımız İl Genel Meclis üyelerimiz de işte tepeden böyle yeri bakarken bizim bir orta ölçekli yer ihtiyacımız e, var. E, böyle bir yer yapabilir miyiz diye e, bize başvurduklarında bizim kadastrocı arkadaşlarımız da e, çalıştılar. E, yüz dönüm bir yer e, buradan çıkarttık e, ve tapuyu da e, şerh etmiş e, olduk. Aşağıda da ayrıca hazinemizin otuz dönümlük e, bir yeri e, var. Yani yüzde otuz dönüm burada bize ait bir alan e, var. Yukarıdaki alanlarda vatandaşların alanları. E, ilk geldiğimiz günde Ereğli'de bir orta ölçekli talebi bize e, iletildi. E, orta ölçekli ile ilgili üç tane alan üzerinde biz e, çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi e, bugün e, sizin de katılımınızla e, vatandaşımıza duyurduğumuz e, bu alan. Bu alanın eksi ve artısı olarak e, planladığımızda özellikle köylerimizden şehre göçü durdurabilmek için, yani insanlarımızı bulunduğu yörelerde mutlu etmek için bir alan biz burada tesis ettik. Çünkü köydeki vatandaşlarımız şehre geliyorlar, şehirde mutlu olmuyorlar, kazançları yetmiyor. Ama bu alan öyle bir alan ki işte Süleymanbeyli olsun, Aydınlar olsun, yukarıda Dağlıca olsun, Ormanlı'ya kadar, Armutlu Cuma'ya kadar rahat ulaşılabilecek bir alan. İnşallah Devrek yolda bittikten sonra daha güzel bir alan olacak. Özellikle tekstil yatırımlarında bu tür alanlar biraz daha kıymetli oluyor. Bir de bizim kışta sanayide, Kepez sanayide şu anda küçük sanayi olarak da yerimiz kalmadı. Bir şekilde açılım yapmamız gerekiyor. Sanayide öyle esnafımız var ki organize sanayiye gidemiyor ama küçük sanayide de dar kalıyor. İşte orta ölçeklinin amacı budur. İşte bin metrekare bir yer yapıyorsunuz. Orada imalatını e, yapıyor. Bu açıdan ben bu alanın e, güzel bir alan olduğunu e, düş- düşünüyorum. Tekstil ve benzeri yatırımlar için buradan e, alanları çıkartıp biz yatırımcı arkadaşlarımıza e, vereceğiz. İnşallah Allah hayırlı eder. Yarın Sayın Valimiz de e, gelecek. Burada İnönü Mağarası var. Oraya gidecek. Giderken bu alanı da ben e, şey yapacağım. E, kendisine e, göstereceğim. Onun da yardımlarını e, isteyeceğim. Umarım başarırız. Biz e, elimizdeki bütün e, gayreti ve enerjiyi buraya e, sarf edeceğiz. Bu çalışmalarda e, baştan bu yana bize e, destek olan e, Kadastro e, ve Milli Emlak'taki arkadaşlarımıza biz e, teşekkür ediyoruz. Pandemideki askı sürelerinden dolayı biz biraz burada geciktik. Tam askıya çıktık. Pandemiden dolayı askıdan indirmek zorunda kaldık. Biraz gecikti ama elimizde yüz otuz dönüm güzel bir alan e, çıkmış oldu. Yine Morcu muhtarımız seçildiği günden bugüne kadar Süleymanbeyler e, köyünde güzel çalışmalar e, yaptı. Bu projenin de e, içinde ve daha önceki çalışmalardan da bir tecrübesi var. Yine e, AK Parti ilçe başkanımız, İl Genel Meclis üyelerimizle beraber bir cumartesi günü beni aradılar. Böyle böyle bir yer buluyoruz dediler. Ben on beş dakika sonra geldim, baktım. Hakikaten bu yer olur. Yani şu anda bazı dezavantajları var gibi gözüküyor. Biraz uzak gibi ya da yol sorunu gibi sorunlar gözüküyor ama burası uzak bir yer değil. on dakikada, on beş dakikada şeyden e, Kepez Sanayi'den buraya rahatlıkla e, gel-, gelebiliyorsunuz. E, AK Parti ilçe başkanımıza ve İl Genel Meclis üyelerimize bu meyanda ben teşekkür ediyorum. Hemen altı ay sonra biz buraya e, temelleri atacağız gibi bir hayale de girmemek lazım. İzinler alınacak ama biz bu işi birebir takip edeceğiz. Yarın Vali Bey'e de gösterdikten sonra birebir takip edildikten sonra işler kısa sürede e, realize e, oluyor.
En önemli olan istihdam projelerinden bir tanesinde ciddi bir aşamaya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hem kırsala yönelik, emek yoğun sektörlere öncelik vererek daha fazla istihdamı sağlayıp insanlarımızın gurbete gitmesi değil, bu bölgede mutlu olabilmesi, pazar günleri tarlasında, bağında, bahçesinde ailesiyle birlikte keyifli geçirebileceği, öncelik vereceğimiz bir bölge. Sayın Muhtarımla, İl Genel Meclis üyemizle tabii ki ziyarette biz yerler araştırıyorduk. Sizler de bilirsiniz, Ereğli'de hazine arazisi böyle bulabilmek çok mümkün değil. Ee, bu anlamda ben muhtarımıza da, İl Genel Meclis üyelerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve tabii projeye başından beri çok ciddi destek veren Sayın Kaymakamımıza, Sanayi Odası Başkanımıza ayrıyeten teşekkür ediyorum. Biz Ereğli'de ortalama dört beş bin bir e, istihdamın e, Ereğli'yi çok iyi yere getireceğini bilen kişiler olarak burada sağlanabilecek yaklaşık altmış ila yetmiş gibi e, teknik ekip daha iyi bilir. Esra Hanım, e, Bey daha iyi bilir. Onlarla birlikte altmış yetmiş tane böyle bin metrekarelik dükkan yapabilip burada en az bin beş yüzün üzerinde bir istihdam planlıyoruz. Ama bugünden sonraki yani bizim belki siyasi olarak görevimiz olmasa da biz projeye her zaman destek verecek bir iş adamı olarak da bu projenin yanında olacağız. Organize sanayide bugün bin yedi yüz elli gibi bir istihdam var. Burada en az bin beş yüz iki bin dediğiniz zaman Ereğli en önemli bir yatırım projelerinden bir tanesi daha oluyor. Yani Erdemir Gemi Tersanesi organize sanayiden sonra dördüncü dediğimiz bölge. Tabii genişleme alanıyla birlikte uzun vadede üç dört bini bulacak. Ama ben kendim de Belen Sanayi'de bir esnaf olarak söylüyorum, iş adamı olarak söylüyorum. Gerçekten organize sanayi bizim sermaye yapımıza, Ereğli'deki vatandaşlarımızın sermaye yapısına büyük geliyor. Herkesin oraya yatırım yapabilme imkanı olmuyor. Diğer sanayilerde doldu, küçük kalıyor. Ama buradaki dediğimiz orta ölçekli Ereğli'nin sermayesi, girişimcisi de var ve dışarıya da bunu açacağız. Yani Düzce'den tutun Türkiye'nin her tarafından bu bölgeye yatırımcı davet edip getirip inşallah Ereğli halkımıza mutlu bir istihdam tablosunu ortaya koymuş olacağız.
Göreve geldiğimiz günden beri Ereğli'nin önceliklerini listelemeye çalıştık. Neye ihtiyacımız olduğunu önce ihtiyaç analizi yaparak daha sonra sorunu nasıl çözebileceğimiz için bir yol haritası çizdik. Sayın Kaymakamımızla hemen hemen eş zamanlı görev tarihlere başladık. Biz göreve başladıktan bir iki ay sonra Sayın Kaymakamımız Ereğli ilçemize geldi. Kendisi de gelir gelmez bizim sanayici ve ticaret odası mensupları olarak ihtiyaçlarımızı, yol haritamızı, neler yapmak istediğimizi kendisiyle paylaştık. Sağ olsun e, o günden birlikte Sayın İlçe Başkanımızın da katılımıyla birlikte daha sonra birlikte çalışmaya başladık. Ereğli'de ilk defa birlikte çalışmaya başladık. Bunun neticesinde bu şehrin önünü açabilecek, istihdama katkı sağlayabilecek, Ereğli'yi büyütebilecek projeler üzerinde yoğunlaşma stratejisi ortaya çıktı ve bugün bunun e, neticelerinden birini alıyoruz. Bugün mevcut organize sanayi bölgemizde yeni yatırımcıya tahsis edebileceğimiz bir parselimiz yok. Dolmuş vaziyette. Oradaki serüven otuz beş sene sürdü. Ama burada gördüğünüz gibi işler çok hızlı e, yürümekte. Artık çağ da gelişti. İşlerin takip süresi vesaire her şey kısaldı. Kaldı ki bizim çok acelemiz var. Buna çok ihtiyacımız var. Dolayısıyla burada Sayın Muhtarımızın da e, katkılarıyla, buradaki herkesin katkılarıyla açıkçası bu yer ortaya çıkmış oldu. Gökten inmedi burası, zaten vardı ama ortaya çıktı. İnşallah bizlere de burayı orta ölçekli sanayi yapıp e, Ereğli'ye, şehrimize, bölgemize kazandırmak olur. Ben Fatih Başkan gibi bir şey konuşmayacağım, mütevazi konuşmayacağım. Buradaki istihdam sayısının üç dört binlere ulaşabileceğini düşünüyorum. Çünkü büyüme e, alanlarıyla birlikte baktığımız zaman burada gerçekten genişlemeye müsait bir alan var. E, Ereğli insanında çalışma azmi var, çalışma kültürü var, bilgi birikim var, sermaye var, her şeyden önemlisi. Cesaretimiz var. İnşallah Allah'ın izniyle bu işin üstesinden geleceğiz.
Bugün çok mutluyum. Yani köyüme, özellikle köyümde bir bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin neyse bir istihdam sağlanacağından, köyümün ekonomisinin belli bir yere geleceğini şimdiden görüyorum.
Bu yüzden şimdiden emeği geçenlerin hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Ereğli'de böyle bir arazinin olması çok büyük bir şans. Yani bu e, topografya içerisinde böyle düz e, sanayiye uygun bir arazi görmek mutlu ediyor. Tabii biz terziyiz. Kumaş ne kadar güzel olursa e, eser de o kadar güzel çıkıyor. E, dolayısıyla böyle bir yeri görmekten ben mutluyum. Bu işi Sayın Kaymakamımız çok üzerine düşüyor. E, hızlı bir şekilde realize edeceğiz.